Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda Gavur Dağları'ndayım. Bakın zifiri karanlık, tabi bir şey göremezsiniz ama şu anda ay ve ben varım. Şehirden burası neden baksanız 20 kilometre uzakta dışarıdan. Şu anda ayı görüyorsunuzdur. Bakın, dikkat ediyorsanız. Uçsuz bucaksız bir yer. Bakın şehir bayağı uzakta görüyorsunuzdur. Tabi dağlar göremezsiniz. Neden? Çünkü karanlık olduğu için. Burası tek başına gelmek için çok tehlikeli bir yer. Size dağlar göstermek isterim ne kadar uzak, yakın ve uzakta olduğunu ama göremezsiniz. Çünkü zifiri karanlık olduğu için göremezsiniz. Dağın baş yana ışığı da görüyorsunuz. Ben telefonuyla yakınlaştırdım. Uzaklaştırayım. Dikkat ediyorsunuz. Ne kadar uzaldı. Uzaklaştı. Hemen hemen 1,5 saatte geldim. Bisikletle geldim. Hiçbir ulaşım aracım yok. Ve tek başıma şu anda. Şu anda şehrin ne kadar uzak olduğunu görüyorsunuz benden. Size yakınlaştırayım telefonu. Bu telefonla yakınlaştığım bir hal. Yakınlaştırmış hali. Uzaklaştırayım telefondan. Işıklar ne kadar ufaldığını gördünüz. Hani ay ve ben varım, görüyorsunuz. Vallahi biraz çok korkmaya başladım ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi bu yol görünüşü aşağı doğru bisiklet diyeceğim biraz sonra. Yol arabası bile bir saatlik yolum var. Yollarda rampa, çukur, engebeli yollar. Burası şu anda tarla. Görüyorsunuz şu anda.
Telefonun parlaklığını biraz yükselttim. Çoğunu şarj yemesin diye. Belki dağları görebilirsiniz ama göremezsiniz. Çünkü saat 9 şu anda, o yüzden. Güneşin vakti battığı bir andır. Şu an 4 dağın ortasındayım. Burada karşıma herhangi bir yabani hayvan çıkma ihtimali var. Ama silahım da hiçbir şeyim de yok. Bıçak dahi yok cebimde. Şu anda karşı dağlardan geçen arabaları görüyorsunuzdur. Bakın. Arkamdan bir araç gitti. Bakın, ne kadar karanlık olduğunu görüyorsunuz. Bir araç daha geldi arkamdan. Şehrin uzaklığını görüyorsunuz belki. Şu an havaya fişek atıyor. Yakınlaştırayım size. Görüyorsunuz. Şehrin ışığı ne kadar uzakta ışıkları. Şu an dağın başından ufak bir ışıktır o. Bir araç daha geldi bu taraftan. Mesela ne kadar karanlık oldu arabanın ışığından görüyorsunuzdur.
Dağın bu aşağı inen aracı görüyorsunuzdur. Hemen hemen bayağı bir 20-25 kilometre var. Yani burada başıma bir iş gelse hiç kimse beni kurtaramaz. Cici böce sesini duyuyorsunuzdur belki de. Telefonu yakınlaştırdığım için yakın gözüküyor. Bakın uzaklaştırayım. Gördünüz değil mi? Bir şey gözükmez çünkü zifiri karanlık olduğu için. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğeni yapın, paylaşın, yorum yapın arkadaşlar. Tabii ben ulaşım aracım olmadığı için bisikletimle geldim buraya. Yani gideriz, sıkıntı yok. Bakın şu anda ayı var, görüyorsunuz gökte. Hatta ayda yaklaşayım telefona biraz daha. Tam göresiniz net. Uzaklaştırdım. Arkadaşlar az önce bir şey gördüm ama acaba orada siyah bir şey var ama kedi mi köpek mi ne olduğunu net bilmiyorum. Yani burada her şey olabilir. Az önce gördüm, acaba köpek miydi yoksa domuz muydu, ne olduğunu çözemedim ben. Tavşadım. Biraz baktı baktı sonra geri gitti, koştu ondan sonra. Şu anda bisikletime biniyorum. Burası haydi bir yüksek rampalı yol. Yarısını bisiklet, yarısını yürüyerek çıktım. Tekrar inşallah başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.